Herkese selam. Şu anda ev moduyla karşınızdayım ve bu benim ilk vlogum. Elimde vlog kameram var çünkü sevgili eşim doğum günümde bana bir vlog kamerası hediye aldı. Sanırım YouTube'a başlayan birine alınabilecek en güzel hediyelerden birisi bu. O yüzden buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle arada kendi vloglarımı, seyahatlerimi vloglamayı düşünüyorum. O yüzden bu da tam üstüne denk gelmişken İstanbul'a giderken uçak seyahatimizi size kısa, sıkmadan vloglayacağım. Daha sonrasında gelen tepkilere göre kendim de vloglara devam etmeyi düşünüyorum. Öncelikle Instagram'dan da sorulan sorulardan yola çıkarak Aren'le seyahat ettiğimde bavuluma neler koyuyorum, sırt çantama neler koyuyorum, uçak için neler yapıyorum uçak yolculuğu için bunları sizinle paylaşacağım. Evet, tekrardan herkese selam. Aren'in eşyalarını hazırladım. Ben bu şekilde kombin kombin hazırlıyorum Aren'in giyeceklerini. Oradayken de çok rahatlıkla eşyalarım karışmadan bavuldan alabiliyorum. Her güne bir çorap kesinlikle koyuyorum. Atletini kesinlikle koyuyorum. Havlusunu ve duş lifini koyuyorum. Mendilini koyuyorum. Bunun dışında 2-3 tane şapka aldım. Kombinleri de detaylı gösterecek olursam mesela içerisinde atletini, çorabını ve altına ne giyeceğini bu şekilde kombinliyorum. Mesela bunda da işte çorabı, atleti, kotu ve siviti gibi. Yarın da giderken bunu giyecek. Geri kalan 5 kombin 8 gün için yeterli. Örtü seriyorum. Aren'in eşyalarını yerleştireceğim. Üzerine örteceğim. Kendi eşyalarımı koyacağım. Bu tarafa da işte diş macunu, diş fırçasını, ıslak mendilini, biraz bez. Bunları koyacağım.
Günaydın. Aren biraz şokta, çok erken uyandı. Ay, nereye gidiyorsun Aren? Neye bineceksin? Neye bineceksin sen? Uçağa bineceksin değil mi? Nasıl kalkacak uçak? <laughs> Çok tripli. Evet. Arka koltukta yolculuğumuz başlıyor. Bir saat kadar Bodrum Havalimanı'na gideceğiz. Aren'in suyu. Çevireyim. Suyu, meyve suyu. Sabah sıktım onu. Çerezleri, meyvesi, üzümü, peyniri, zeytini hepsi hazır.
Ama hala uyanamadı. Uyanmasını bekliyorum biraz. Anne öpücük alabilir miyim? Bir de I love you alayım. I love you de. <laughs> Kim sürüyor arabayı? Arabayı kim sürüyor?
Baba.
Nasıl sürüyor baba arabayı? Anne, anne, anne. Hop. Havaalanına geldik Aren'le. Şimdi uçağa bineceğiz, değil mi? Değil mi Aren? Nasıl bineceksin uçağa? Ha, nasıl bineceksin? Ha, nasıl yani? Nereye gidiyorsun? Hadi gel uçak. Hop. Aren uçağı ilk defa idrak edebiliyor. O yüzden çok heyecanlısın, değil mi? Herkese merhaba, İstanbul Vlog. Size biraz burayı göstereyim. İşte böyle girişi. MR'dayız, İstanbul MR'da. İçeride susamurları var. Köpek balıkları var. Biraz yavaş yavaş ilerleyelim Aren. Hadi bakalım. Şurada içeride neler varmış bakalım. Şelale ve nehirler varmış. Penguenler, susamurları. Sanal gerçek timsahlar. Maymunlar. Ve Aren'in en sevdiği ahtapot. En çok orada ne yapacak onu merak ediyorum. Aren, sana ahtapot göstereceğim. Ne yapacaksın? <gasps> Çok merak ediyorum ne yapacağını. Girelim mi? Hadi girelim. Yürümek ister misin? Yoksa böyle mi gelmek istersin?
Öyle mi gelmek istersin peki? Yürümek mi istersin? İnmek mi istersin? Hadi gel. Hoppala. Hadi ilerle bakalım biraz. Git bakalım, bak orada balıklar var. Git bakalım. Aren, ne bunlar? Ne bunlar? Ne bunlar? Balık. Beğendin mi? İçeride çok daha büyükleri var biliyor musun? Şuradan bilet alıyorsunuz. Biz biletimizi internetten aldık. Daha ucuzdu. Burada çocuklara 3 yaşa kadar ücret yok. Evet, büyük büyük balıklar var değil mi Aren? Koş bak bakalım. Dikkat et. Çınar, içeride köpek balıkları var biliyor musun? Gireceğiz. Ahtapot var, susamurları var. Heyecanlı mısın? <laughs> Heyecanlıyım. Evet Aren. Neler var orada Aren? Ha, anlat bize. Heh. Anlat bize Çınar. Vay canına. <laughs> Ama Aren hala. <laughs> Evet, kaldırayım mı seni? Gel, gel kucağıma. Burada kocaman bir balığın iskeletini koymuşlar. Gerçekten mükemmel. Şaşkınlıkla izleyen bir Aren. <laughs> Evet, burası o kadar büyük ki yani neyi ne kadar çekebileceğimi bilemiyorum. Kameramın şarjının yettiği yere kadar deniz yıldızları var. Bakar mısın Aren'cim, deniz yıldızları? Yıldız var orada. Bakar mısın Aren? Sürekli hareket ediyorlar, gördün mü? Hiç korkmana gerek yok.
Vay canına. Kayıp balık Nemo. <laughs> Aren görüyor musun balıkları? Şu Aren'in şaşkınlığını çekmem gerek gerçekten. Ben bayıldım. Deniz aşığı birisi olarak. Gördün mü Aren? Gördün mü? Ablam ve yeğenim de bizi bekliyor. O yüzden artık giriyoruz. Aren, vatozu gördün mü? Gerçekten o kadar güzel balıklar var ki. Bak. Aren bakar mısın? Ve başka bir alana daha geldik. Burada çocukların oynayabileceği tarzda tabletler koymuşlar. Çok gerekli değil bence. Çok gerekli göremedim ben. Balık yakalıyorlar tabletle. Ama şarjımı buna bitiremem çünkü gerçekten çok güzel. Teyzeciğim güzel değil, gel. Ahtapotu görmeye gidelim biz. Yani dekor da çok güzel. Çocuklar için güzel vakit geçirilebilecek bir alan olduğunu düşünüyorum. Burada ahtapot olduğu yazıyor ama burada mı ahtapot? Bilemedim. Evet, büyük ihtimal ahtapot bunun içerisinde. Arıyorum şu anda. Çünkü Aren tam bir ahtapot aşığı. Aren, ahtapotu arıyorum ama bulamıyorum. Ahtapot saklanmış mı Aren? Ahtapotu göremedik. Belki başka yerde görürüz. Evet, şimdi de böyle orman gibi bir alana girdik sanırım. Wow. Burada iguanalar var Aren. Gördün mü Aren? Bak. Gerçekten cansız gibiler. Aren bak, Aren iguanalar.
Ne oldu? <laughs> Aren bir de yeni uyandığı için kucağımda durmak istiyor. Ops, düştük. Bunlar neymiş? Abla kazıyor. <laughs> Mirket bu, evet. Ne kazıyorsun Mirket? Ne oldu? Bize bakıyor Aren, bak. Çınar ne yapıyorlar? Eşeliyorlar değil mi?
Bak bak. Yanına geldi. Daha geldi. Bak bak. Bak.
Aren şokta. <laughs> Aren şokta. Çünkü çok güzeller. Su faresiymiş bu, hem de devmiş. Ah, gerçekten çok ürkütücü. Hiç hoş değil. Ben çok sürüngen tarzı hayvanlardan korktuğum için ve ürktüğüm için çok bakasım yok onlara açıkçası. Çok çeşit balık var gerçekten. Çok çeşit balık var. Bunlar neymiş? Sakallı ejdermiş mesela bu. Yani benim tüylerim diken diken oluyor bunlara baktıkça. Abla timsah var burada. Bunlar da bebek timsahlar. İşte. Çınar korkusuzca yaklaşıyor. Tabii çocuklar korkusuzca yaklaşıyorlar yani. Rakunlar ne yapıyorlar hiçbir fikrim yok ama <laughs> dövüşüyorlar. Tabii ki Aren ne yapıyor bu sırada? Aren yemekle meşgul. <laughs> Hadi ilerleyelim. Şimdi alt kata iniyoruz. Oo, Aren, oo. Alt kata in. Maymunlara bakalım. Evet, alt kata inmeden. Ne yapıyorsunuz ya? Bir şey yemeye çalışıyorlar. Evet, bir alt kata indiğimizde burada bu çeşit bir hayvan varmış. Buna da çok bakasım gelmiyor açıkçası ama neredeler? Şuradalar. Abla bunlar burada. Değişik. Çok fazla. Ne kadar gözüküyor şu an bu bilmiyorum. Çok küçük ve çok fazlalar. Burada da susamurları var. İşte.
Hey selam. Selam. Merhaba. Ne yapıyorsun? Merhaba. Aren. <laughs> Bu kısımda tekrar balıklar başlıyor. Harika balıklar var. Kocaman.
Tamam çağır.
Devasa timsahlar var. Kaç metre oldukları konusunda hiçbir fikrim yok. Ama çok büyük. Çok büyük. 7 metre uzunluğunda ve 1000 kiloymuş. İnanılmaz. İnanılmaz büyük. Evet, şimdi penguenlerin yanındayız. Gerçekten. Penguenlerin yanındayız. Penguenlerin. Gel. Bakmak ister misin onlara? Hadi in. İn. Gel bak bu taraftalar. Gel. Bak orada var. Orada var. Orada var. Gel. Bak. Gördün mü onu? Arencim bakabilirsin, dokunabilirsin. Aa, istemedin mi? Bak geliyor, bak geliyor, bak geliyor. Gel, gel benim yanıma. Gel. Bak geliyor, bak. <laughs> Gel, gel, gel. Gel, korkacak hiçbir şey yok. Buraya da çocuklar için boyama alanı yapmışlar. Ve çıkış. Gel penguenlerden veda edelim Aren. Ha? Penguenlerden veda edelim mi? Videomuza. Penguenlerden veda edelim. Biz belki yukarı çıkıp tekrar bir kere daha bakarız Aren'le. İnceleyemedik bile şu an. Ve Aren'in karnı acıktı, uykudan kalkınca geldi. Boyama alanına gitmek istiyor. Tamam, bay bay de bakalım, boyama alanına gitsen. Bay bay de. Bay bay de söyle. Bay bay. Evet, herkese görüşürüz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biz biraz fotoğraf çekilelim. Bay bay anneciğim. Bay Evet, videomuzu burada kapatıyoruz Aren'le. İleride boyama alanı yapmışlar. Orada biraz vakit geçireceğiz. Belki tekrar bakar biraz fotoğraf çekeriz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.